iki bin on dört yılından itibaren teröre karşı sert darbe operasyonu ve ilan edilen yetmiş beş aşırılık belirtisiyle başlatılan keskin saldırılar iki bin on yedi Nisan'ından itibaren Doğu Türkistan genelinde yoğun bir şekilde kurulmaya başlayan ve sayılarının bin iki yüzü geçtiği belirtilen toplama kamplarıyla bambaşka bir noktaya taşındı. Evlerinden, çocuk ve eşlerinden, anne babalarından, akraba ve arkadaşlarından, işlerinden, okullarından, hasılı en sevdiklerinden kopartılan, dünyanın en ağır işkence ve mahrumiyetlerini yaşayan üç sekiz milyon Doğu Türkistanlı Çin'in gönüllü mesleki eğitim kamplarında soykırıma uğruyor. Bir çadıra ya da pusulaya sahip olmak, mutfağında birden fazla bıçağı, bıçağı olmak, pasaportu olmak, başörtüsü takmak, camiye gitmek, oruç tutmak, okulda ve resmi dairelerde ana dili kullanmak ile bile bir kişinin toplama kamplarına alınması için yeterli sebep olarak görülmektedir. Çin'in genel hukuk ilkesi olarak bilinen masumiyet karinesini hiçe sayan, suçu önceden önleme prensibiyle herhangi bir suçu bulunmayan ve mahkeme edilmeyen milyonlarca insan ayrımcılık, aşırılık ve terör suçlamalarıyla toplama kamplarına dolduruluyor. Burada kalabalık hücrelerde sırt üstü yatabilecek kadar bir yer bile bulunamayan insanlar yoğun beyin yıkama faaliyetlerine ve işkencelere maruz kalıyor. Toplama kamplarında keyfi güç kullanımı, özgürlüğün sistematik olarak kaldırılması, kültür ve inançların tahkiri, ideolojik baskılama, insanlıktan çıkarma, taciz, tecavüz, fiziki ve psikolojik işkence, cinayet ve soykırım suçları işlenmektedir. Kısacası bu kamplar tüm insan haklarının ihlal edildiği yerlerdir. Çin, Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi'nde ilan edilen tüm hakları gasp etmekle, Birleşmiş Milletler Soykırım Sözleşmesi'nde bulunan beş maddenin tamamını ve dahi Roma statüsünde düzenlenen soykırım suçu ve insanlığa karşı suçların tamamını ihmal, ihlal etmektedir. Bu insanlarla aynı gökyüzünü paylaşmak ve onların acı ve ıstıraplarına, yürek yangınlarına, kalp kırıklıklarına uzaktan da olsa şahitlik etmek, bizleri yaşadığımız çağın adaletten uzak düzeninde insanlığımızdan utandırıyor. Düş-, dünyanın insanlık adına Doğu Türkistan için söyleyecek bir sözü olmalı.
Doğu Türkistan'da toplama kampları kayıtsız ve şartsız bir an evvel kapatılmalı, bölgede uygulanan tüm hak ihlallerine derhal son verilmelidir. Birleşmiş Milletler, Çin'in insan haklarını ayaklar altına alan toplama kampları vahşetini derhal durduracak sahici adımlar atmalıdır. İslam İşbirliği Teşkilatı ya İslam ülkelerini bu zulme karşı mobilize etmeli ya da kendisini lağvetmelidir. Zira İslam İşbirliği Teşkilatı'nın mevcut tutumu Çin'i daha da cesaretlendirmektedir. Türkiye bu zulmün bitirilmesi için öncü olmalıdır. Çin bu zulmü sonlandırıncaya kadar tüm dünya halkları Çin mallarını boykot etmelidir.
Benim verdiğim şey, baba dayanamadı, intihar etti. Çocuklar yuvaya verilmesin diye amca